Merhaba sevgili arkadaşlar. 5. sınıf matematik denememizin çözümleriyle başlayabiliriz. İlk olarak yukarıda verilen rakamlar birer kez kullanılarak 5 basamaklı en büyük sayı ve 5 basamaklı en küçük sayı oluşturulacaktır. Bu iki sayının toplamını soruyor. Şimdi bu iki sayının toplamını bulalım arkadaşlar. İlk olarak tabii ki de şöyle programımızdan kalemimizi açıyoruz. Şimdi ne yapacağız? 5 basamaklı en büyük sayı bunlar kullanıldığı zaman en büyük olması için en büyük sayının en büyük basamağa gelmesi lazım. 5 basamaklı olduğu için bunun en büyük basamağı ne olabilir arkadaşlar? 10 binler basamağı olabilir. Yani 10 binler basamağına 5 sayısını getirdim. Ondan sonra en büyük ne? 3. 3'ü getirdim. Sonra en büyük ne? 2. Sonra en büyük ne? 1. En küçük de 0. Yani bizim bu sayılarla yazabileceğimiz en büyük sayı arkadaşlar 53.200 olmuş. Peki 5 basamaklı en küçük sayıyı nasıl oluşturacağız? 5 basamaklı en küçük sayı oluştururken de sevgili arkadaşlar 0 başa geçemeyeceğinden dolayı, yani 0 başa geçerse 5 basamaklı olmaz. O yüzden başa 1 geçecek. 1'den sonra 0 geçebilir mi? Geçebilir arkadaşlar. Ondan sonra da küçükten büyüğe yapacaksın. Yani en küçük sayı da bu. 5 basamaklı en küçük sayı da. Bunların toplamını istiyor bizden arkadaşlar. Bunları toplayalım. 5 artı 0 5. 3 artı 1 4. 2 artı 2 4. 0 artı 3 3. 1 artı 5 6. Yani ne oldu? 63.445 oldu arkadaşlar. O da C şıkkı. 2 nolu soruyla devam ediyoruz. Şimdi öncelikle şunu görmemiz lazım arkadaşlar. Burada kaç tane kare var toplamda? Şimdi yan tarafta 1, 2, 3, 4, 5. Yan tarafta 5 tane kare var. Peki aşağı tarafta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yani şurada 5 tane kare var. Şurada 20 tane kare var. Toplam içeride ne kadar kare olduğunu bulmak için 20 ile 5'i çarpıyoruz arkadaşlar. Toplam 100 tane kare var. Tamam mı? Yani o zaman şimdi modelli ifade edilen kısmı göstermek için arkadaşlar biz şunu yapacağız. Toplam 100 tane kare var. Peki kaç tanesi dolu? Kaç tanesi dolu olduğunu bulmak için 100 taneden kaç tanesi dolu onu bulmamız lazım. Şimdi dolu olanı bulmak için boş olanların sayısını bulup tüm sayı olan 100'den çıkartmamız yeterli. Hepsini çünkü doluları sayarsak çok uzun sürer. Kaç tanesi boş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tanesi boş. 100'den 13'ü çıkartırsam arkadaşlar 100 eksi 13 ne yapar? 87 yapar. Demek ki bunun 87 tanesi dolu. O zaman 100 tane karenin arkadaşlar 87 tanesi olduğu için bakın %87. Peki bunları nasıl gösteriyorduk biz şeyle kesirli olarak, değil mi? Şimdi virgül kaydırma olayı yapacağız arkadaşlar. Virgül kaydırma olayı yapacağız. O yüzden 87 bölü 100 normalde 0,87 diye gösterilir. Neden? İşte çünkü şu onda birler basamağı, şu yüzde birler basamağı. Dolayısıyla paydası 100 olduğu için yüzde birler basamağını da göstermem lazım. Bunu şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi her bir sıfır için sayıya bir virgül atıyoruz. Şu sıfır için buraya bir virgül attık. Şu sıfır için de buraya virgül atarız ama şu Ortadaki en son virgül geçerlidir arkadaşlar. Başında bunun sayı olmadığı için ne koyarız buraya? Bir tane 0 koyarız. Yani ne oldu? 0,87 oldu sevgili arkadaşlar. 0,87. Tekrardan söylüyorum. Bu onda birler basamağı. Bu yüzde birler basamağı. Paydası 100 olduğu için arkadaşlar ne oldu? 0,87 oldu. 3 nolu soru. Tamamı dolu olan bir sürahideki suyun 1 bölü 4'ünü içmek için 1 bölü 8'ini çiçekleri sulamak için sürahide kalan su miktarı 3 miktar olduğuna göre sürahinin tamamı doluyken su miktarı ne kadardır? Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu tür durumlarda her zaman payda eşitleyin, tamam mı? Yani bunun paydası 8. O zaman bunun paydasını da 8 yapalım. 2 ile genişletiriz değil mi? 2 ile çarptığım zaman hem payını çarpıyorum hem paydasını. 2 çarpı 1 2. 2 çarpı 4 8. Yani 2 bölü 8'ini içmek için kullanmış. 1 bölü 8'ini de çiçeklere kullanmış. Hemen ondan sonra şekil çizeceksin. Çiz şeklini, kafan rahat olsun arkadaşlar. Kaç parçaya böleceğiz şekli? 8 parça. Çünkü payda 8. Bunun paydası da 8. Hemen 8 parçaya bölüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane oldu değil mi? 7 tane çizgi koyarsan ne olur? 8 parçaya ayrılır. Evet. Şimdi o zaman diyeceğiz ki sevgili arkadaşlar 2 bölü 8'i yani 8 parçadan 2 parçası ne için ayrıldı? Su için ayrıldı. Ondan sonra bir parçası çiçekler için ayrıldı. Geriye kaç parça kaldı sevgili arkadaşlar? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 parça kaldı. Kalan su 300 mililitremiş. 300 mililitremiş. Yani şu 5 parça, şu 5 parçanın tamamı arkadaşlar 300 mililitre. Diyorum ki şimdi 5 parça 300 mililitre ise bu 300 mililitreyi 5 parçaya paylaştırmam lazım. Yani ortak olarak paylaştırmam lazım. Nasıl paylaştıracağım? Tabii ki de eşit paylaştıracağım. O zaman 300 mililitreyi 5'e bölerim. 300 bölü 5 yaptığım zaman arkadaşlar 60 yapar değil mi? O zaman diyeceğim ki bu parçaların her birisi 60. Yani şu da 60, şu da 60, şu da 60, şu da 60, şu da 60. Hatta şu ilk baştakiler de 60 sevgili arkadaşlar. O zaman diyorum ki bir tane parça 60 ise biz kaç parçaya böldük? 8 parçaya bölmüştük. Tamamını bulmak için 60 çarpı 8'den arkadaşlar 6 kere 8 48 yapar. 0'ı da sonuna eklersek ne olur? 480 yapar. Evet sevgili arkadaşlar 4 nolu soruya bakalım. Şimdi yukarıda verilen bilgiye göre x yerine yazabilecek en büyük doğal sayı kaçtır? Arkadaşlar şimdi bunları kıyaslayabilmek için kesirlerde her zaman birinci kural payda eşitlemek. Birinin paydası 7, birinin paydası 14. Şimdi 7 ve 14 arasında nasıl bir ilişki var? 14 7'nin 2 katı. O zaman 7'yi 2 ile genişleterek paydalarını eşitleyebiliriz. Yani 14'ü bir şeyle çarpmama gerek yok ama temsili olarak şöyle 1 yazabilirim. Çünkü 1 ile bir şeyi çarptığın zaman sayı değişmez. O zaman şimdi bu ifadeni tekrar yazıyorum. 2 çarpı x. Şöyle yapalım.
Biz şöyle düşünelim arkadaşlar. 2 ile genişlettiğim zaman burada ne olacak? 2 çarpı x olacak değil mi? 2x olacak. Hiç oraya girmeyelim biz. O zaman daha kolaylaştıralım işimizi. Yani 8 bölü 14 sayısını 2 ile sadeleştirelim arkadaşlar. Yani 8'i de 2'ye bölelim. 14'ü de 2'ye bölelim. Burası x bölü 7 aynen kalsın arkadaşlar. X bölü 7 aynen kalıyor. Küçüktür. 8'i 2'ye bölersem yani 2 ile sadeleştirirsem 4 kalır. 14'ü 2'ye bölersem yani 2 ile sadeleştirirsem 7 kalır. O zaman demek ki şimdi paydası ikisinin de 7 değil mi? Bizim için sıkıntı yok. Yani burada x'in 4'ten ne olması lazım? Küçük olması lazım. Çünkü x bölü 7 4 bölü 7'den küçük. 4'ten küçük sayılar arasında en büyük doğal sayı soruyor. Yani 4'ten küçükler arasındaki en büyük sorduğu için 4'ten küçükler nedir? 3, 2, 1, 0 doğal sayıdır arkadaşlar. 0 doğal sayı olduğu için 0'ı da yani değerlendireceğim. Ama 4'ten küçükler arasındaki en büyük sayıyı sorduğu için bunlar arasında en büyük de nedir arkadaşlar? 3 olduğu için ne olacak cevabımız? Bursa. 5 nolu soruya bakıyoruz. Hangisi ya da hangileri doğrudur? Arkadaşlar üslü sayılar biliyorsunuz. Üstteki küçük sayı alttaki küçük sayının kaç defa kendisiyle çarpıldığını gösterir. Yani 2 üzeri 3 demek alttaki 2 sayısının 1, 2, 3 defa kendisiyle çarpıldığını gösterir. Ama burada 2 çarpı 3 olarak göstermiş. Bu düşmememiz gereken en önemli hatalardan bir tanesi. Burada da yine bizi şaşırtmak istemiş. Yani üstteki küçük sayı alttaki sayının kendisiyle kaç defa çarpıldığını gösterir. Yani 5 üzeri 2 demek arkadaşlar. 2 tane 5'in şu nokta işareti de çarpım demektir arkadaşlar. Tamam mı? Onu da kullanacaksınız zaten ileride. Çarpı olarak da göstereyim. 2 tane 5'in kendisiyle çarpımını gösterir. Ama burada ne yapmış? 5 tane 2 yazmış. Yani bizi kandırmak istemiş. Bu da olmaz. Bakın burada ne yapmış? Üstte 3 var. Yani küçük 3, alttaki sayı ne olursa olsun 3 de olsa 4 de olsa 5 de olsa aynı sayıyı kendisiyle 3 defa çarp diyor. 1, 2, 3. Tamam, bu doğru. Yani burada şöyle olsaydı mesela 4 üzeri 3 olsaydı da 4 sayısını kendisiyle 3 defa çarpacaktı. 1, 2, 3 tane 4 çarpı 4 yapacak. 4, 4, 4, 4 yapacaktı, çarpacaktı. O yüzden sadece 3 nolu doğrudur. Yani cevap yalnız 3. 6 nolu soruya bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi parantez her zaman önce yapılır. Bak bunu unutmuyorsun. Parantez her zaman önce yapılır. Tamam mı? Şimdi parantezi yaparken parantezi koydum. 3'ü yazdım. 4 üssü 2. Gelin şurada 4 üssü 2'yi hesaplayayım. 4 üssü 2 nedir? 2 tane 4'ü çarp. 4 çarpı 4 yani 16. O zaman 3 çarpı 16 diyorum. Kapatıyorum parantezi. 3 üssü 2 nedir? 2 tane 3'ü çarp. 3 üzeri 2 yani şöyle yapalım. 3 üzeri 2 eşittir. 3 çarpı 3'ten o da ne yapar arkadaşlar? 9 yapar değil mi? O zaman eksi 9 diyelim. Şimdi bu işlemi çözelim. Şuralar zaten hesaplamada kullandığımız yerler. 3 çarpı 16 ne yapar? 48. Eksi 9 daha arkadaşlar.
48 eksi 9 arkadaşlar 39 yapar. Yani cevabımız Adana olur. Sevgili arkadaşlar. Diyor ki 5C sınıf öğrencilerinin ailelerindeki birey sayıları 5C sınıf öğretmeni öğrenciler ailelerinde kaç birey olduğunu sormuş ve aldığı yanıtlara göre yukarıda verilen tabloyu oluşturmuştur. Buna göre öğrencilerin ailelerinde toplam kaç birey vardır? Peki şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Ailesinde ki birey sayısı 2 olan öğrenci sayısı 2. Yani 2 tane arkadaşlar 2 tane 2 kişilik ailesi olan öğrenci varmış değil mi? Ailedeki birey sayısı. O zaman ne yaparız? 2 tane öğrenci sayısı 2 ise 2 çarpı 2'den 4 tane buradan gelir. Peki ailesindeki birey sayısı 3 olan öğrenci sayısı, ailesindeki birey sayısı 3 olan öğrenci sayısı 7. 7 tane öğrencinin ailesi 3 kişilikmiş. O zaman 7 çarpı 3'ten 21 kişi de burada olur. 4 tane öğrencinin sevgili arkadaşlar 4 tane öğrencinin ailesindeki birey sayısı 4'müş. O zaman 4 çarpı 4'ten bunlar da 16 kişilik olur. 3 tane öğrencinin ailesindeki birey sayısı 5'miş. O zaman 3 çarpı 5'ten bunlar da 15 olur. Bir tane öğrenci de ailesi 6 kişilikmiş. O da arkadaşlar 1 çarpı 6'dan 6 olur. Bunların hepsini toplayacağım şimdi. Bak pratik toplama yapayım. 6 ile 4'ü toplarsam 10 yapar değil mi? 10'u kenara yazdım. Ondan sonra 15'i de toplayayım. Artı 15. Ne yapar? 25. 21 ile 16'yı da toplayacağım arkadaşlar. 21 ile 16'yı toplayayım. O da 21 ile 16'yı da ekleyeyim arkadaşlar buna. Şimdi dediğim gibi hemen kafadan ben toplayabilirim arkadaşlar. 10 artı 15'ten ne yapar? 25. 21 artı 16'dan ne yapar? 37 yapar. Bunları toplayınca da 25 ile 37'yi topla. Önce 20 ile topla 57. Sonra 5 ile topla arkadaşlar 62 yapar. Yani toplam 62 tane birey varmış. 8 nolu soruya bakıyoruz. 5 kilometrelik yolun Fatih önce 2000 desimetresini sonra 1 kilometresini yürüyor. Kaç metre yolu kalmıştır? Arkadaşlar bizden sonucu metre olarak istediği için biz önce burada verilen tüm şeyleri metreye çevirelim. 5 kilometre diyor. 1 kilometre sevgili arkadaşlar 1 kilometre 1000 metre olduğu için 1 kilometre 1000 metre olduğu için buradaki 5 kilometrenin değeri 5000 metredir. Şimdi desimetreyi de metreye çevirelim. Hemen şöyle basamağımı çizeyim arkadaşlar. Bu basamağın şurasına metreye koyarsam ondan sonra desimetre, ondan sonra santimetre, ondan sonra da milimetre gelir. Değil mi? Peki şöyle yapayım. Milimetreyi biraz daha şöyle milimetre yapayım. Bunlar aşağı indikçe 10 ile çarpılır. Yani metre desimetreden büyük olduğu için desimetreye çevirirken 10 ile çarpılır. Desimetreden metreye giderken de arkadaşlar 10'a bölünür değil mi? Ve tam tersi yani birbirinin tersi. Aşağı inerken 10 ile çarpılıyor. Yukarı çıkarken 10'a bölünüyor. Peki 2000 desimetreyi metreye çevireceğim. Bakın desimetre burada. Metreye çevirirken sevgili arkadaşlar 10'a ne yapıyorum? Bölüyorum. Bakın şu işlemi yapıyorum çünkü. Peki o zaman 10'a bölmek demek arkadaşlar bakın şöyle kesir çizgisi bölme manasına gelir değil mi? Bakın bir sıfır buradan götürürüm, bir sıfır buradan götürürüm. Yani 200. O zaman 2000 desimetre arkadaşlar 200 metre. He. Şöyle yapalım. 5 kilometrelik yolun önce 200 metresini yürüsün. Yani 5000 metrelik yolun 200 metresini yürüsün. Çıkarma işlemi yaptığımız zaman arkadaşlar 4800 metre yolu kalır. Sonra da 1 kilometresini yürüyor. 1 kilometrenin 1000 metre olduğunu zaten biz biliyoruz değil mi? Şurada 1000 metre yazayım. O zaman 1000 daha çıkaracağız. Çünkü bize kalan yolu soruyor. 1000 kilometre daha yürüdüğü için 1 kilometre daha yürüdüğü için o da 1000 metre yapar. O zaman bunu çıkarttığımız zaman da arkadaşlar 3800 metre yolu kalır geriye diyoruz. Yani Denizli şıkkı diyoruz. Çevre uzunluğu diğerlerinden fazladır. Arkadaşlar bakalım, çevre zaten dış kenarlar demekti. Sizinle beraber hesaplayalım. Bununki 2, 4, 5, 6, 7, 3 de orada 10. Bununki 10 birim. Yani 10 santim. Her bir çizgi santim 1 santim olduğu için 10 santim. Bununki 4 buradan, 4 buradan 8, 2 buradan 10, 2 buradan 12. 12 santim bu. Bununki 2 buradan 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bununki 14 santimetre. Bununki 3, 6, 9, 12 santimetre. O zaman diyorum ki bu en fazla C şıkkındaki detaylı olan şekildir. Ve testimizin son soru arkadaşlar. Umarım hepiniz full çekmişsinizdir. Burak evi ile okul arasındaki mesafenin ne kadar olduğunu merak eder. Evden okula kadar adımlarını sayar ve mesafenin 3000 adım olduğunu görür. Şöyle yapalım. Şurası ev olsun. Şurası okul olsun. Ondan sonra bu aradaki mesafe kaç adım saymış Burak? 3000 adım saymış. Burak'ın bir adım uzunluğu 90 santim ise evden okula gidip kaç kilometre yol almış olur? Şimdi bir adım arkadaşlar 90 santimmiş. O zaman biz birkaç adımı bulmak istiyoruz? 3000 adımı bulmak istiyoruz. Bir adım 90 santimse 3000 adımın kaç adım olduğunu bulmak için 90 ile 3000 ne yaparız? Yani şu bir adım toplam 3000 adım attığı için 90 ile 3000 arkadaşlar çarpacağız. 3000 adımın ne kadar uzunluk olduğunu bulmak için. Sıfırları hiç görme. Sıfırları hiç görme. Kapat sıfırları. 1, 2, 3, 4 tane sıfır var. Sıfırlar sonra ekleyeceğiz. 3 çarpı 9 ne yapar arkadaşlar? 27. Sonra 4 tane sıfır ekliyorum. 1, 2, 3, 4. Ne oldu sayı? Sağdan itibaren 3 sayıda bir nokta koyuyorum. 270 bin ne bu? Santimetre. Bize kaç kilometre yol almış onu soruyor. Şimdi basamak çıkacağım arkadaşlar. Bu basamağı şöyle çıkacağım. Önce santimetreyi metreye çevireyim. Değil mi? Mesela 100 santimetre Arkadaşlar 1 metre. Bunu biliyorsunuz zaten boy ölçümünde mesela boyun kaç? 1,50. Yani 1 metre 50 santim. Yani 1 metre 100 santim olduğu için 150 santim manasına gelir. 1 metrenin 100 santim olduğunu biliyorsunuz. Peki bakın santimetreden metreye giderken ne olmuş? Birin yanında iki tane sıfır gitmiş. Sadece burada 1 kalmış. Yani demek ki 100'e bölüyorsun santimetreden metreye çevirirken. O zaman şimdi önce metreye çevirelim. Bakın 1, 2 tane sıfır götürdüm. 100'e bölmek demek 2 tane sıfırını silmek demek arkadaşlar. Artık bu ne oldu? 2700 metre oldu. Şimdi 2700 metreyi buraya yazıyorum. Bizden ne istemiş? Bizden arkadaşlar kilometre cinsinden istemiş ifade. Şimdi şurayı sileyim. Bunlar zaten artık benim işime yaramıyor. Zaten videoda da var arkadaşlar. Şöyle kalabalık oluşturmasın bize. 2700 metreyi kilometreye nasıl çevireceğim? Hemen aklınıza şu bilgi gelecek sevgili arkadaşlar. Kilometre, 1 kilometre kaç metreydi? 1 kilometre 1000 metreydi sevgili arkadaşlar. Yani bakın metreden kilometreye giderken birin yanında 1, 2, 3 tane sıfır vardı. Onlar gitmiş. Sadece ne kalmış? 1 kalmış. O zaman biz de burada metreden kilometreye çevirirken arkadaşlar öncelikle 1, 2, 3 tane sıfır silmem lazım ama 3 tane silemiyorum. 2 tane var. O zaman 3. sıfırın yerine bir tane virgül atıyorum. Yani ne oldu? 2,7 arkadaşlar kilometre oldu diyoruz. Bu bizim ev ile okul arasındaki mesafe diyoruz arkadaşlar.